Üçüncü Anne, Bebek ve Çocuk İhtiyaçları Fuarı açılışını gerçekleştirdik. Fuarımızda şu an 42 firma, 165 marka sergileniyor. Anne bebe ihtiyaçlarına dair tüm ürünler, ihtiyaçlar bu fuarda bulunuyor. Bebek bakım ürünleri oluyor, kadın hijyen ürünleri oluyor, çocuk odası, genç odası mobilya grubu oluyor. Onun dışında oyuncaklar var, bisikletler var. Anne çocuk ihtiyaçlarına dair tüm olanakların olduğunu belirttim daha önce ve bu sene fuarla birlikte ilk defa düzenlediğimiz birinci Atlantik Çocuk Festivali'ni başlattık. Burası ailelerin fuar alanında gezerken, alışveriş yaparken çocuklarının keyifli zaman geçireceği bir alan oluşturduk, Atlantik Festivali. Burada çocuk atölyeleri var, şişme oyun grupları var. Atölyelerin içerisinde resim atölyemiz var, kuru boya atölyemiz var, kum boyama atölyesi var. Onun dışında bileklik takı atölyemiz var, yüz boyama atölyemiz var. Sahne etkinlikleri tarafında çocuk tiyatrolarımız, çocuk animasyonlarımız, bubble show gösterimiz, mini illüzyon gösterimiz, animasyon şovlarımız hepsi yer alıyor. Tüm Van halkını, aileleri, çocukları 1. Atlantik Çocuk Festivali'ne ve Van Anne Bebek ve Çocuk Festivali Çocuk Fuarı'na davet ediyorum.